Geleceğimiz olan gençlerimiz için daha merkezi yerlerde müstakil böyle gençlik merkezleri oluşturuyoruz. Çünkü artık gençlerimiz gerçekten lise ve üniversite eğitimi noktasında çok daha meraklılar, dikkatliler, daha araştırmacılar. Gerek imtihanlara hazırlanma, gerek ödev yapma, gerek grup çalışmalarıyla alakalı içeride çok güzel alanlar da oluşturuldu. İmtihan zamanları da 7/24 çalıştıracağız. Gençlerimiz özellikle bu mekanı yoğun bir şekilde kullanıp etrafa da esnafa da bu manada destek ve katkı vermiş olacak. Bu güzel mekanda inşallah gençlerimizin işte geleceğin TOGG'larının, geleceğin İHA'larının, SİHA'larının daha bir sürü icatlarının yapılacağı bir sürecin inşallah başlangıç noktası olacak buralar. Gerçekten gençlik merkezlerimiz dolu dolu. 11 oldu sayısı. Haziran sonu itibariyle 15, inşallah Eylül sonu itibariyle de sayıyı 20'ye çıkarmış olacağız.
Biz şuna inanıyoruz. En önemli yatırım insana yapılan yatırımdır. Biz gençlerimize yatırım yaptıkça, onların önünü açtıkça, gençlik merkezleriyle onları buluşturdukça emin olun çok daha başarılı işlere bu ülke imza atacak. Ve şunu biliyoruz, bizden daha başarılı olacaklar. Çünkü bizim onlara sağladığımız bu altyapıların üzerinde o Türkiye'yi inşa edecekler.